Kırmızı Beyazlılar Ziraat Türkiye Kupası 5. eleme turunda Trabzonspor ile karşı karşıya gelecek. Çarşamba günü saat 19'da Şenol Güneş Spor Kompleksi'nde gerçekleşecek karşılaşma öncesi Samsunspor taraftar grupları şehrin belediye başkanlarına ulaşım desteğinde bulunmaya davet etti. Samsunspor taraftar grupları yayınladıkları basın açıklamasında Türkiye Kupası 5. turda deplasmanda oynayacağımız Trabzonspor maçı için 21 Aralık 2022 Çarşamba günü Trabzon'a gidiyoruz. Bu önemli maç öncesinde Samsunspor taraftarına destek olmak ve ulaşım desteği vermek isteyen belediye başkanlarımızdan haber bekliyoruz. Şehrinin takımına sahip çıkan, taraftarına destek olan başkanlarımıza şimdiden teşekkür ediyoruz. Biz büyük ve güçlü bir aileyiz. Yönetimi, futbolcusu, taraftarı, belediye başkanları. Kısacası tüm şehir birlik ve beraberlik içerisinde. Bu birlik ve beraberlik bizi hedeflerimize ulaştıracak. Samsun Gazetesi'nin yaptığı haber ve taraftarın çağrısının ardından Trabzonspor Samsunspor Kupa maçına ilk ulaşım desteği Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci'den geldi. Başkan Deveci sosyal medya hesabında kupa maçı için Trabzon'a gidecek olan taraftara 2 otobüs, 3 minibüs ile destek verdiklerini belirterek deplasman yolunda Atakum Belediyesi Atatürk'lü Arma'nın yanında 21 Aralık Çarşamba günü oynanacak olan Trabzonspor mücadelesi için Samsunspor taraftarımızı deplasman yolunda 2 otobüs 3 minibüs ile destekliyoruz. Samsunspor'a gönül veren taraftarlarımıza duyurulur mesajını paylaştı.